Arkadaşlar ben Musa. Bugün sizlerle Minecraft 12.1 oynayacağız. Başlıyorum. Evet. Yanımda abim var yine.
Ama bu sefer survival'ımızı devam etmeyelim. Bence şöyle bir şey yapalım. Şöyle. Böyle bir şey yapacağız.
Ne çıkalım ne?
Burada güzel bir ev yapalım şimdi. Nasıl yapacağız?
Ay beni. Hiç ağaç yok lan burada. Nasıl bir şey bu?
Nasıl yapalım? Şöyle yapalım ya. Benim bir taktikle. Bundan alacaksın. Bundan alacaksın. Bundan alacaksın. Bayağı uzun sürecek ha. O yüzden ben bunu belki video dışında da yapalım.
Bilir.
Ben bok gibi oldu böyle. Dur bak. Şöyle bir ayar vardı ya. Nerede o? Şunu kapat. Nerede o? Heh bak bu. Şimdi bununla ne ediyorsun? Bununla zıplıyorsun. Güzel. Daha iyi. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4. Oh, bu güzel. Güzel değil işte. 4, 5. Tamam. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bundan 4 tane var. 5 tane olması gerekiyor. Hatta ama biz 4 tane yapalım çünkü bayağı uzun sürer o zaman. Şöyle şöyle.
Yok abi bekleriz ya.
Yok be, manyak mısın oğlum? 2, 4, 5 tamam. Hatta ben bunu belki de video dışında bitiririz bu evi. Sonra gösteririz. Yok ya. Yok yok. Video bunun bir dahaki bölümünde çek yaparız. 2, 4, 5.
Abi Allah cezanı vermeye ya.
3, 4 olması gerekiyordu. 1, 2, 3.
Çorabıma sinek yapışmış ve ölmüş. Boku da çıkmış ya. <laughs> Olmaz böyle şey ya. Boku da çıkmış bile.
Tamam. 4.
Ne ya, bok çıkmış.
Allah aşkına dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Gel lan buraya. Dayanamayacağım yeter. Oha lan. Diamond şey bir vuruşta öldürüyor mu oyunda?
Ama sen tavuk gör. Bir vuruşta öldürüyorlar.
Şurada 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 bir kadar. Oğlum taş kılıç tavuğu bir vuruşta öldürüyor.
Tahta kılıç bir vuruşla.
2. Dur.
El de bir iki vuruşla.
Kaç dakika lan? 2 dakika olmuş. Daha az ya. Hemen biz dakika kaybetmeden devam edelim şu işe.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Za.
6.
Yanlış.
Allah belanı.
Za.
2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Allah. Abi çok.
Tamam.
Ya videoda kasıyor Minecraft ya.
O da
Gereksiz şeyleri sileceğim. Bayağı Clean Master'da hızlandırırım oyunu. Bayağı bir kasıyor çünkü, değil mi?
bence de ya.
Arkadaşlar biz videoyu izledik. Bayağı kasmış. Maşallah subhanallah.
<laughs>
Abi her şeye gülme ya.
Yanlış yaptın lan.
Sinirim bozuluyor. 2, 4, 5. Çat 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 çat.
Bak yanlış yapmışım.
Ne oldu? Hani yanlıştı?
Ha doğru yapmıştım. Benim gözüm çok güzel görmüyor abi.
Kapak olsun. Ya ha sen göremiyorsun. Geri zekalı. Aynı şey aslında. Ne kadar geri zekalı. <laughs> Geri zekalı olan benim, biliyor musun? Ben niye senin sesimi kalınlaştırıyorum ya? Murat abi GF çıktı gibi çıkıyor lan ses. Oha lan. Durun gelin buraya. Ben dayanamam. Sizi öldürmeden olmaz. Öldü. Öldü. <laughs> Gel lan buraya. Şöyle. <laughs> Çok hoşuma gidiyoruz. Neyse.
Oha lan.
Lan!
<laughs> Aa, kendi kendine öldü.
Lan! Çıkma oradan.
Kendi kendine öldü.
Sıkıştı oraya gerizekalı. Gel lan buraya. Se.
<laughs>
Se. Se. Gel, gel lan buraya.
İki vuruşta öldü, Allah rahmet eylesin ki.
Vallahi bak sesim aynı Murat abi GF gibi çıkıyor ya. Ne meraklıyım ben. Severim Murat abi GF'yi de yani onun sesini yapmak istemiyorum.
Ama çok küfür ediyor.
Ama öyle çıkıyor ya. Gülme. Ha o dışarı çıktı ya. Toby gelmiş ya. O yüzden.
Tabi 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 tabi.
Toby Toby.
Tabi tabi.
Sus lan. Öldürürüm seni. Toby benim bir tanem. En iyi köpek o. Bana doğru geliyor. Buddy'den daha güzel. Buddy benim üstüme atlıyor. Pençelerini batırıyor. Acıyor ya. Ağlamıyorum da yani. Canımı yakıyor. Sinirleniyorum o zaman.
Hadi böyle yapmam.
Bak bak bak.
Bir tane vur kafasına.
Bak. Aha, atlayacak ya. İttiriyorum, yeniden atlıyor. Bak bak bir şöyle olur bak.
Güzel.
Fındık veya Buddy'yi severken Toby de geliyor. Sanki kıskanıyor.
Abi çok güzel oldu ev.
Evet.
Gerçekten de.
Evet. Ben güzelim. Daha 5 dakika ya az. Şuraya Diamond gitmez.
İkinci partta yaparız belki devamlı.
Baba. Ha?
Part 2'de yaparız devamlı bence.
Tabii lan. Ben böyle hiç uğraşamam.
Vallahi hiç uğraşamam. Ağlayacağım, küp cam koyacağım artık.
En güzeli bence
Üşeniyorum yani. 2 saat öyle yapmaya üşeniyorum.
ben de.
Şu üşeniyorum lafı da hastayım ya. Çok gülüyorum. Kapat lan şunu. Bu arada arkadaşlar ben nasıl video çekiyorum onu da göstereceğim size. Yani Mobizen'den nasıl video çektiğimi göstereceğim.
Yani şu anlık bu bana, ben yapamıyordum, şifreyi yapamıyordum. Bu akıl verdi bana. Kuracağız var dedi.
Hayır oğlum şeyden hani senin tableti sıfırladık ya, Google Play Store hesabının şeyiydi o. Google Play Store var ya, onun o hesabının şifresiydi o. Sıfırladıktan sonra benim de kuracağız var bir güçlü galiba. Belki ben de kendi kanalımda. Benim zaten kanalım var arkadaşlar. Ben Yusuf Eren Uysal. Bu arada. Yani benim kanal var da uzun süredir video çekmiyorum abi ben ya. Seni yapmaya çalışacağım. Yaparsam ondan video çekmeye başlayacağım. Böyle Five Nights at Freddy's 1 ve European War 4 Napoleon'da kaldı işte.
Abi ya ikiyi çekme, iki kötü ya. Papıttan korkuyorum ben.
Hayır oğlum 2 değil 1. Arkadaşlar eğer Mobizen'i kurabilirsem European War 4 Napoleon'dan Five Nights at Freddy's gelmeyecek. Seriler gelecek. Five Nights at Freddy's gelebilir ama European War 4 büyük bir ihtimal gelemeyecek. PES 2012 ana lige başlayacağım.
Bana da belki atabilir.
Atarım ya. Online yapabilirsek belki Musab'dan online oynayacağız.
Bence de.
Ne kadar üşengeç bir çocuğum ya. 8 dakika. Bu bölümü burada bitirelim mi? Dur şuraya.
Bence ikinci partta yaparız abi ya.
Tamam ya. Üşendirme bak şimdi beni. Hemen şurayı da üşenmeden yapayım. Tamam, daha fazla yapamam. Üşeniyorum. Üşeniyorum. Çatık. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay. Daha çok laf yok. Görüşürüz.